Ziraat ATM'den motor taşıtlar vergisi nasıl ödeniyor? Hemen gösterelim. Kartsız işlemler, ödeme işlemleri, vergiler ve resmi kurumlar, motor taşıt vergisi ödeme. Burada plaka yazıyoruz. Plakayı buradan seçip kafadan salladığım bir plaka. Daha sonra OK verdikten sonra KC kimlik numaramızı ve istiyor. Onu da onayladıktan sonra diğer basamağa geçiyor. Diğer basamakta da onay verdikten sonra işlemimiz bitiyor. Bu şekilde motor taşıtlar vergisi ödeyebiliyorsunuz.